Şimdi küçük bir upgrade denemesi daha yapacağız. Bakalım. Biz daha öncekinde şanslıydık. Şu an <laughs> ne olacak bakalım. Bismillah. Şunu artı birde artı bir aldım. altı çıkardım. yedi olur diye de düşünüyorum ama. Bakalım. Bu sırada bunlar da lazım. Ola ki onları çıkarsa onu basmaktan vazgeçeceğim. Hadi hayırlısı. Hı, bu da yandı. Niye eksik mi aldık bu şey? Kısmet. Eksik almışız. Bunu basamayacağız. <clears throat> Haydi bismillah. Güveniyorum bakalım ama çıkacak mı çıkmayacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Haydi. Yandı anasını satayım. sekiz yüz elli M şunu düşersek yedi yüz elli M masraf. Zarar. Şöyle devam ediyoruz. Küçük mü büyük mü artık ben de anlamadım. Bakalım. Muhtemelen batacağız. Farkındayım. Bir tane daha. Tabii üstümüze para yok. Daha iyi batıracağım. Bakalım. Yandı, çıktı, girdi, bir şeyler oldu ama Sonuç ne olacak? Birlikte göreceğiz. Haydi bu şey almadık değil mi? Ucunu alırsak böyle olur. dört var, üç eksiğimiz var. Şimdi e, dokuz G B oradan zararımız var. dokuz sekiz küsür de bunu almıştık. Yani iyi bir zarar ya edeceğiz ya zararımızı kurtaracağız. Kar yok yani. Şunun biri dokuz olursa kar yok. Zarar kurtaracağız sadece. Tabii çıkarsa. Haydi bismillah. Bunu da almıştık elli eme. Elimizde kaldı. Yakmalık kullanalım bari dedim. Haydi işte zurnanın zırt dediği yere geldik. Bismillah. Oho, dokuza bir şamadar. Çok iyi oldu bu. Yani en azından şundan önce çıkması. Bu ikidir. Kendim sekize bastığım jamadarı dokuz çıkıyor. Benim için çok büyük nimet. Çünkü şu, şu kâra geçti. Ben o dokuz G B'yi batırdığım için şey yapmıştım. Bunlara niyetlenmiştim. Bu benim için büyük ayrı bir şey oldu. Herkese izlediğiniz için teşekkür ederim.